Bakalım sesimiz çalışıyor mu? Alp'le beraber deneme yapıyoruz. De ki deneme 1-2.
PT deneme.
Hazır mıyız kayıt için?
Hayır.
Dur dikkat et.
Evet.
Evet, şu anda neredeyiz? <laughs> Bakın.
Roma'dayız.
Roma'dayız. Roma'dayız diye bağır.
Roma'dayız.
Dayız. Şimdi ilk nereye gidiyoruz? İlk durağımız.
Hemen turistik başladık.
<laughs> Evet.
Rejime gidiyoruz.
Dün çok güzel bir yere gittik. Pizza yedik. Neydi restoranın adı? Rossini'de. Pizza ve <laughs> şu an söylerken ağzım sulanıyor. Buradan düğüne geçeceğim ve düğüne kadar kilo almamam lazım. Düğünden önce İtalya planlamam sence mantıklı oldu mu bu açıdan?
Hiç olmadı.
<laughs>
Bunu yemeyeyim, onu az yiyeyim.
Anne evimi kapatsana.
Aa, excuse me, her şeyi yiyorum. Sadece çok yemiyorum. Hani yemeyeyim deme dediğim bir şey yok. Az yiyelim. Dün bir dilim pizza yiyeyim dedim. 2'ye çıktı mesela.
Tiramisu'yu bitirmedin. Yani inanamıyorum.
Tiramisu, evet, normalde yerim hepsini.
Kafana istiyorum.
Ne diyeceksiniz mikrofona? Başak buraya yeni taşındı. 1,5 ay oldu. Biz seninle kaç senedir arkadaşız? Dur ay, ama bir dakika bekler misin?
Yasamam.
Vlog çekmeme izin verir misin lütfen? Dur, ben şu an hesap matematik yapmaya çalışıyorum. 16 senelik. 16 senelik dostluğumuzda hiç kavga etmedik.
Bir kere.
<laughs> Hemen doğruyu söylüyor. İnsan der ki aa evet hiç etmedik. Şurada nereden bilecekler?
O da kavga değildi bu arada.
Değildi. Bir küsmemiz oldu bir kere.
Hiç etmedik gerçekten.
Gerçekten hiç kavga etmedik. Yani bunun normal olduğunu düşünmüyorum.
Hiç kavga etmedik.
Bence senden kaynaklı.
Bence de benden kaynaklı.
<laughs> Gattino.
Anlamadım.
Kim oynuyormuş? Serena Autieri. Ben şimdi her şeyi okuyayım mı sana? <laughs> Sen bana nasıl olduğumu söyle. Mesela şurada ne yazıyor? Forniture ettice. Via Pignette.
Evet.
Ç sesi ne zaman çıkıyor? İki C yan yana gelince mi Ç oluyor?
Bilmiyorum şu an, emin değilim.
Dur o zaman sana çevirdim mikrofonu. Bir şey söylemen gerekiyor.
Lütfen.
<laughs> Şu an bulunduğumuz bölgenin adı nedir?
Parioli bölgesindeyiz.
Parioli'deyiz. Aa, dün gittiğimiz restoran da burası.
Burası da Rossini.
Aynen.
Burası Piazza Hungaria diye geçiyor.
Ve çok Piazza Hungary.
Hungaria.
Hungary. Bir Hungary bildiğimiz.
Hungary bildiğin konsoloslukların olduğu güzel bir bölge burası.
Aa.
Nişantaşı biraz daha böyle bir.
Aynen. Nişantaşı havası var. Ben Roma'ya daha önce gelmiştim. Buraları falan görmemiştim. Daha turistik gezdik. O yüzden böyle buraları görmek çok güzel. Ben mesela bu kadar yeşil olduğunu Roma'nın.
Burası aşırı derecede kalabalık. Oh, I'm good. Thank you. Thank you.
Little price.
It's a match with my clothes. Good. No, thank you so much. <laughs> Thank you. Thank you so much. I have to go. Herkes rahat ayakkabı giymiş. Kızım, adam kafama bir sürü şapka geçirdi, görmedim. Birini çıkartıyor, öbürünü takıyor. Hayır, bir de elimde kamera var, şey yapamıyorum. Kendi başına onu nasıl taşıyorsun? Analık böyle bir şey. Ben kendimi taşıyamazken sen kaç şeyi aşağı indirdin. Helal olsun. Excuse me, nasıl diyorsun?
Scusi gibi ya da scusi, scusa ya da scuso ya da permesso.
Scusi, scusi. Scuso. O parmesan gibi. Evet, şu anda şu kalabalık. Yani şaka gibi. Oh my God, yüzüm terlemiş.
Bunlar da senin takipçilerin olabilir.
Ya bu nasıl bir güzellik. Çok iyi değil mi? Değil mi? Yazık, iki tane çocukla uğraşıyorsun şu an. Birinin Instagram'ıyla, vlog'uyla. Çok güzel. Şu görüntünün güzelliğine bak. Ya şunların güzelliğine bakın. Yemek için 5 dakikamız var. Let's go. Şu anda nereye gidiyoruz peki?
Ata gidiyoruz.
Ata mı bineceğiz? Ben de binebilir miyim?
Ama bu yaşı büyükleri atılması değil.
Ama ben de büyük değilim. Ben küçüğüm.
Hasan'ı.
Bayağı şu anda çiftlikteyiz. <laughs> Ya şunlara bakın. Ay çok tatlısın. Ne haber? Ne haber? Kocamansın. Nasıl sevilir? Isırır mı? Yazıyor ama ne diyor? Kokluyor. <laughs> Ya çok tatlı. Alıştık birbirimize değil mi? Gitti mi? Sevmeyeyim mi daha? Seveyim mi? Sevmiyorum. İstemiyorum.
Doesn't want anymore.
Doesn't want anymore. Oh no, he wants more.
Oh, another one.
Çıkmaya çalışıyor. Bir şeylere böyle he's trying to get something. He's she or he?
Bence kokuyorsun.
Okuyorum. <laughs> Excuse
Yemek kokuyorsun çünkü. Şu elimdeki yemek kokuyor olabilir mi acaba?
me.
I think she.
Mosquitoes. Sinek var.
İnanamıyorum. Sinek mi? Dıdın dırı dıdın.
I'm so properly dressed for this.
Yeah.
Oh, mamma mia.
It's very dirty environment for them now.
Bu hiçbir şey yapmıyor. Çünkü bu çok güzel bir pig. Vietnam pig'i ve aşırı sakinlermiş. O yüzden sevebilirsin.
Not soft at all. Fena elimi kesti. <laughs> Çok kalın tüyleri.
<laughs>
Lazere gelmesi lazım elleme.
Evet. <laughs>
Aa, aa, aa!
Oh. Poor guy. Poor guy. Just live here. So small now.
He wants to eat. Most important thing for him is to eat.
Eat. I can relate to him. It's the same for me. <laughs> I did not know this. This hair. Deli taş.
Kirpi gibi değil mi? Evet, kirpi.
Evet, evet. New York, they have pigs like as a pet.
Oh my god.
Yeah, so they walk it like you'd walk a dog.
Oh my god.
They walk their pigs. It's a little weird. Bu ayakkabılarla virüs olmadı ama keşke üzerime giyseydim. Halime bak, elbise falan. Rezil bir durumdayım şu an.
Ben sana çiftliğe gidiyoruz dedim. Yürüyeceğiz dedim.
Çiftlik dedin de bu kadar bir çiftlik yok. Yani Roma'da bekle, ne bileyim. Dur ata bir seveyim dur. Ya ben çok üzüldüm buradaki hayvanlara.
<laughs> Esin. Atla konuşamazsın.
Isırır mı bir de they can bite, right?
<gasps> Bu moskitoları.
Şuram bir şişti anlatamam. Oturalım mı?
Hadi oturalım.
Makarnamı bitiremedim daha. İzninle bol kokuları eştim, onu yemek istiyorum. Nereye gidiyoruz?
Lago di Bracciano.
Bracciano. Trasporto cavalli. Cavalli. Yavaş yavaş gidelim. <laughs>
Senin bu YouTube.
Hani şey diye mi düşünüyorsun? Buradan bu kız nasıl malzeme çıkartacak? Şu güzelliğe bakın. Yemyeşil. Ay ay. Düşürüyordum. Şu anda sizi çok güzel bir yere getirdim. Castello Braccio. Bir beach town gibi ama beach yok. Bir göl var. Ay. <laughs> Aşağı in. Burada oturduğunuzu düşünsenize. Bayıldım. Çocuk uyuduğu için Başak gelemedi. Orada bekliyor. Tom Cruise burada evlenmiş Katie Holmes'la. Böyle bir dedikodu da aldım. Şu kilisede mi evlenmiş? Oyuncu değişikliği yaptım ayakkabıma. Çünkü bu taşlarda topuklu imkansız. Peki benden bıktın mı şimdi? Ben elimde kamerayla sana sürekli sorular soruyorum.
Bugünü dört gözle bekliyorum.
<laughs>
Senin YouTube videoların içinde yer almak benim için onur hayatım. Seni bugün biraz yordum.
Ya bir şey diyeceğim.
Çoluk çocuk.
Yoruldum. Hayır, çoluk çocuk değil. Güneş yoruyor. Bir de jet lag var ama yokmuş gibi davranmaya çalışıyorum. Yani konuşmazsam yoruluyorum. <laughs> Benim konuşup enerji almam lazım. Ama Alp sürekli bize şey diyor. Birazcık az konuşun. <laughs> Başım ağrıyor. Bu arada sabah kuş sesleriyle uyandım. Çok güzel. Toto.
Evet, şimdi hazırlandık. Dışarı çıkıyoruz. Bugün Old Town'a gidecekmişiz. Bu arada buranın ışığı ne kadar güzel. Aa, ben burada yaşasam sürekli selfie çekerdim bu ışıkta. Böyle gezeceğiz. Sizinle her şeyi paylaşacağım tabii ki de. Elimde sürekli selfie stick. Bu arada burası hani kapkaçların falan çok olduğu bir yermiş. Ben biraz tırsmıyor değilim ama umuyorum ki problem yaşamadan <laughs> bugünümüzü de atlatacağız. Şeyi sordum. Daha yeni 1,5 aydır falan yaşamaya başladılar burada. Hani buradaki insanların en göze batan, en baskın özelliği nedir? Sürekli geç kalmalarıymış. O yüzden dedim ki hani I can fit right in. <laughs> Hani burada yaşayabilirim kesinlikle. Evet, şu anda neredeyiz Başak? İspanyol merdivenleri. Deli gibi bir kalabalık, değil mi? Pandemi falan bitmiş yani. Deli gibi turist akımı. Hava sıcaklığı 40 derece. Aşırı sıcak ama şikayet etmiyorum çünkü New York çok soğuktu. Daha yeni ısındı yani bu hafta falan. Ya şu kapkaç olayından çok tırsıyorum. Sürekli çantama bakıyorum Başak.
Evet, önüne çek gerçekten. Burada var maalesef.
Ay kayıyordum. Tut beni. Hadi gel, dondurmalara az kaldı.
Şimdi burada çok meşhur bir tiramisucu var.
Oo.
Aklında alabildiği her şey var. Göreceksin şimdi.
Muzlu.
Limonlu, muzlu, çilekli falan yani her şey.
<gasps> Ben kesin net muz.
Dene.
Sen?
Klasikçiyim biraz ama yeniliklere de açığız. Deneriz şimdi.
Ya sen her şeyi seversin.
Tatlı olarak seçici değilim.
Seçici değilim. Her şeyi yerim. Daha kibar bir söylemim. Evet, çok güzel. Burada fotoğraf da çekilmemiz lazım. Böyle bir kalabalık yok. Bu bir delilik. Bu bir delilik. İnanamıyorum. Arkadaşlar bu nedir ya? Buranın çok eski bir kahvecisi bu. 1920'de kurulmuş. Bayağı da kalabalık. Deli gibi kahve kokuyor. Ben de kahve içen biri değilim ama size göstermek istedim. Çok tatlı. Tam olarak buranın yanında. Abi şuradaki adam çıplak mı ne? Poposu görünüyor ya. Aa, güzel ya. Buranın adı neydi?
Piazza Navona.
Yani mesela hava sıcak ama öldürmüyor. Böyle bir rüzgarı var.
Dakika. Hey. Piazza Navona'nın devamında olan bu sokakta bir sürü restoranlar var. İşte küçük küçük restoranlar var, butik shoplar var, tiny tiny arabalar var, kiliseler her yerden. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Başka ne anlatabiliriz?
İçkiler ucuz genele göre.
Ama aslında ne kadar? Bir tane kokteyl 10 euro. Baktığın zaman Türkiye gibi.
Şeyler yani tabii ki de şarap çok ucuz yani 3-4 euroya ya da Prosecco'lar.
Ha, mesela bir şişe şarap alabiliyorsun çok ucuza. Ay, bekler misin?
Dediğin hiçbir şey anlatamadım. O yüzden baştan anlat.
Evet ama şu an çocukla çok zor. Hayır, önemli değil. Bir şey, nereye gitti? Şu an stres oldum kendi kendime.
Şey, babasının peşinden gidiyor.
Ay çok korktum. Tamam. <laughs> Ben çocuk mocuk yetiştiremem. <laughs> Panik bir insanım. Peki Başak pizzaları bitirip öyle çekmemiz. <laughs> Çünkü çok lezzetliydi. <laughs> Dayanamadım.
Dayanamadık.
Nereye gidiyoruz? Dondurma yemeye. Çok tatlı ya. Gerçekten.
Roma'yı sevdin mi? İkinci gelişi.
Roma'yı ikinci kez daha çok sevdim. Sizinle daha güzel gerçekten. Aperol'umu çok içmedim. Bir onu bilmiyorum, sen de fark etmişsindir. Şu anda Aperol dönemimde değilim. Prosecco dönemimdeyim çünkü. Soru cevap yapıyoruz. Ne yapıyoruz?
Soru cevap yapıyoruz. Dondurmacıya gidiyoruz.
Dur Alper'e de sorular sorsam arada ya. Evlilik, çocuk, Roma. Bundaki değişiklikler üçgeninde.
Üçgeninde, üçgeninde. Kendini nerede görüyorsun?
<laughs> 5 yıl sonra nerede görüyorsun?
İkinci çocuk bir de anlıyor.
Oh my goodness, ikinci çocuk dedi. Nerede? Wow, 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 wow.
Ama senin çocuğun olarak.
Oh.
Senin çocuğun mu?
Şu an babaannem oldum. Bu baskıyı bir tek ondan yiyordum. Evet, şu anda o konulara girmeyelim. <laughs> Sıcak mı bastı? Peki Başak, benim dondurma yememem hakkında ne düşünüyorsun? <laughs> Neye şaşırdın? <laughs> Bir düğün durumum var. Bunu biliyorsun.
Evet, kalırsın.
Düğün durumundan müsait, ne denir, ne denir? Düğün durumundan müsait, layık, <laughs> nait, müttelabbit, mütellip, mütellip. Elif, her şey senin düğünün için. Şu anda Alp dondurmasını üzücü bir şekilde yere düşürdü ve yerde eriyen dondurma eşliğinde ikinci dondurmasını bekliyor. Öyle bir dondurma krizi yaşadık.
En sevdiğin tatlı peki?
Magnolia'yı çok seviyorum mesela.
Spotify'da şarkı.
Biraz <laughs> prodüksiyon o kadar şey gelişmemiş. Şu anda şuraya bir şeyler içmeye gidiyoruz. Tam bir turist aksiyonu. Buradaki herkes muhtemelen turisttir. Cheers.
Cheers.
Bak korkutmaya çalışıyor ya Rabbim, bu çocuğu ne yapacağım ben bilmiyorum. Ay, ay yapma ya. Ya bütün takipçilerimi korkuttun ya. Şu taraftan ben onu korkutsam.
Neredeler? <laughs> Başak'cığım sence biraz yorulduk mu?
Biraz yoruldum. Yine bugün de
Ay bak işte ana yüreği. Ben burada vloglarla uğraşayım. Benim derdim vloglar olsun. Ana yüreği burada çocuğuyla uğraşıyor. Ben...
arkaya bakmaktan bisikletler geliyor.
Ah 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 sorry.
Dikkat.
Elime yakıştı mı?
Çok.
Değil mi? Dur oğlum sen Incredible Hulk mısın? Anca. <gasps> Yahu arkadaşım birazcık bekle de unutalım yoksa korkmayız ki. Güzel. Şey yok ya. Çekelim mi? Hadi çekelim bir tane. Hiç hayır diyemem. Burada trafik ışıkları benimle aynı boyda. Neden? Çünkü arabalar aşırı küçük. <laughs> Çok mantıklı değil mi? Mesela şu anda makarnayı yapıyor. Birazdan servis edilecek ya. Mükemmel değil mi? Taptaze. Elimize bak. Ay. Hayır bir de yorgunluk. Neyse. Karanlık şu an.
Çok güneş var.
<laughs> Alp yoruldun mu?
Yoruldum.
No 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 no. Bana bir tane öpücük versene herkes görsün. Yanağıma bir tanecik. Ya oradan değil be. Yanaktan. Yanaktan ya. Şu tarafa dön. Oy çok lezzetli bir öpücük. Ay saçımı öptü bir de.
Sesini sildim ağzıma.
Ya öpçü diyorum, o ağzını silmiş. Zamane çocukları. Gene çok güzel bir hava bizi karşıladı. Bugün ikimiz de mavi mi olduk, bana mı öyle geldi? Farklı tonlarda iki mavi. Artık İstanbul yoluna gitmeme az kaldı. İtalya'yı özleyeceğim mi? %100. Yani çok seviyorum gerçekten. Hani ileride hayatımı burada kurmak istiyorum bir noktada. Beni de alın. Ben de geleyim. Ben de geleyim. Lütfen. Hayır, uzaklaşıyorsun. Evet Başak, sen bir yandan tabii ki yollarına bak. Burada en dikkat çekici olan şeylerden biri kir ve bakımsızlık. Çöpler her yerde. Yani boya olayı çok garip gerçekten, hiçbir bina bakımı değil. Öyle eski yapıldığı gibi yani, ne zaman yapıldıysa.
Devlet şu an destekliyormuş. Yarısını hani bina sahipleri karşılayıp şekilde.
Bizde böyle bir şey olsa var ya, bizimkilerin bunu nasıl abuse edebileceğini düşünemiyorum. İyice kirletilir ki istedikleri renk boyansın falan. <laughs> Çünkü o bina eligible değildir mesela. <laughs> Düşünüyorum şu an yapılacak kurnazlıkları. Şu an Alp yok. Alp'i bıraktık değil mi? Babasıyla yüzmeye gidecek bugün. Ufak bir şeyler atıştırdık. Aslında orayı paylaşamadım. Daha sonra da şimdi tekrar yola çıktık. İşte Vatikan'a doğru gidiyoruz. Bakalım bakalım. Dikkat et. Hiç geçiyor.
Ay, ay.
Umurumda değil. Bizim insanımıza benziyorlar.
Mesafe.
Allah dikkat et, şu kadını ezmeyelim.
Evet, burada maalesef maskeli. Normal maske kullanmamıza izin vermediler Vatikan'da. Maske aldırdılar bize. Şurada mesela giderken bir anda sizin heykelinizin aynısını görseniz, hani aynı bakıyorsun, bir şok etkisi yaratırdı değil mi? Bence heykel olayı ürkütücü bir şey ya. İçinde olmadığı ne malum. <laughs> Gerçek bir insan. Kırmadan kanıtlayamayız. Hiç attractive insan yokmuş o zamanlar. Emziren anne. Eskiden böyle bunu yapabiliyorlarmış. Şu an neler emzirdiği zaman olay oluyor ya. Bu adamcağızın da şeyini çıkartıp sadece şeylerini saklamaları ilginç. Biraz değişik bir çalışma olmuş. Robert Fagan mesela. 5 Robert Fagan diye bir adam var. Aa, geri kalanı yok. Nereden biliyor mesela onun Robert olduğunu nereden biliyor? Eğer adamı neresinden tanıyor? Bir yerinde ben mi var? Hani bu Robert. <laughs>
Herhalde bu Robert için yapılmış.
Ama nereden biliyor? Kırık her yeri, kafası yok. Belki başka biri bu Robert. Kızım şu bilerek mi yapılmış bir şey? Çıkık olan yerler burun da kopar ya, burun gibi. Yani erkekler neden gurur duyacaklarını bir daha düşünsünler. İlk kopan yer çıkık yerler oluyor. Ay bizimki de küvet mi be? İnsanlar nerelerde?
Yıkanmış. Her şey.
Adam alıp başımı gidesim var demiş ve gitmiş. <laughs> Oh, sorry. I'm so sorry. You're tricking me, right?
Biz bayağı dolanıp şuraya gitmemiz gerekiyor.
Aslında değil. Bayağı dolanmamıza gerek yok. O kadar uzak değil aslında. Şu an çok yakınız. Evet, şu an bulmaya çalışıyoruz bu asıl hani Vatikan meydanının olduğu yeri. Benim şeyim garip mi görünüyor? Aa, kızım dur, telefonum kızım bir şey oldu. Heh, düzeldi. Evet, şu anda hızla ev yapımı makarna yapan bir yer arıyoruz. Yemek için çok az zamanımız var.
Karnım var ya patlamak üzere.
İstediğin makarnayı yedik.
Evet yedik ya.
Mutlu musun?
Çok mutluyum. Peki Başak, bana birkaç tane İtalyanca şey öğretir misin? Arrivederci. Onu da şeyden işte Inglourious Basterds'dan hatırlıyorum. Brad Pitt, arrivederci. I speak the most Italian diye böyle bir şey vardı onun. Neyse başka arrivederci. Ciao zaten ciao.
Ciao, grazie.
Grazie. Grazie mille. Allora.
Allora, va bene.
Va bene.
Şimdi otopark fişimizi bulacağız.
Dur sakin ol. Çantamdadır. Çantası da biliyorsunuz ki yani her şey olan bir anne çantası. Antipasti. Fettuccine. Ah, grazie. İşte burada birazcık kalsam çok güzel konuşuyorum.
La brace sotto, di sotto non è che c'hanno la brace.
Braci, risotto, tiramisu, macchiato, Versace. Aa, ben neler öğrendim. Yanlış anlatmayayım kızım bir de şimdi. Neyse dur. Tiramisu şey demekmiş. Lift up my spirit. Beni yukarı çek. Yine rum falan koydukları için değil mi? Şekerli ve rumlı olduğu için insanların enerjilerini arttırmak için miydi?
Rom, Rom.
Rum değil mi o?
Rom.
Ha, ben İngilizcesini söylüyorum, pardon.
Ha, evet.
Macchiato lekeli demekmiş. Latte macchiato lekeli süt demekmiş. Hani süt koy kahveye, leke gibi kahve koy. Macchiato da espresso lekeli. Yani kahvesi bol.
Evet, espressoya süt lekesi.
Süt lekesi ekliyorsun. Aynen. Latte macchiato, espresso macchiato. Lekeli anlamına geliyor macchiato ve gerçek anlamda kullanılan bir kelimeymiş. Onu sordum hani normalde de kullanılıyor mu diye. Başka ne öğrenmiştim? Ha, bayrak. İtalyan bayrağındaki beyaz Alpleri temsil ediyor.
Alpleri temsil ediyor.
Yeşil doğayı temsil ediyor gerçekten.
Hayır.
Kırmızı da aynen hani war gibi bir şey mi diyelim? Kan bence ya. Bağımsızlığı falan. Bir de şey, <laughs> arabaya binerken hala anlatıyordur. <laughs> Binerken anlatmamalıydım. Margarita, onu biliyordum mesela. Margarita diye bir prenses adına yapılmış. İtalyan bayrağına benzemesi için 1889'da yapılmış. Terlemişiz kızım, yapış yapış görünüyor yüzüm. Dur benim kendimi temizlemem lazım bunları anlatırken. Margarita pizzası, Margarita adlı bir prensese denilmiş ki hani senin hatırına böyle bir pizza yapacağız gibi bir şey olmuş. Bayrağa benzeyen, de basil'ı, işte domates sosu, mozzarella'sı beyaz, kırmızı beyaz, yeşil böyle bir aksiyon. Artık yarın dönüyorum mu? Adliyeye bakar mısınız ya? Sana avukat olası geliyor.
Bu Russian salad, yani şaka gibi değil mi?
Şuna bakın, resim gibi ya. Bizim Amerikan salatası gibi bir şey çıkacak herhalde.
Bu risotto. Ya böyle bir görüntü yok ya. Ve Alper tamam yiyebilirsin. <laughs> Evet, şu anda artık İtalya'da, Roma'da son günüm. Ne yapıyoruz Başak? Ben de öyle istiyorum. Due. Evet, kahvaltımız bitti. Şimdi marketten tabii ki de makarna falan almaya gideceğiz. Son durum. Ya o kadar çok yaşlı popülasyon var ki oradan anlayın. Merhabalar. Free Charging Station'la karşınızdayım. İstanbul'a doğru yola çıkacağım birazdan. Düğün hazırlıkları bilmem neler o şekilde geçecek. Düğün hazırlıkları ve düğün. Sonra da dönmem gerekiyor erkenden çünkü New York'ta bir iş book ettim. Bir çekimim var. O çekim için geri gelmem gerekiyor. Ya İtalya çok güzel geçti. Çok seviyorum kültürünü, her şeyini, her açıdan gerçekten çok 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 seviyorum. En yakın arkadaşımı ziyarete zaten geldim. Yani elime doldu zaten. Hani oldu falan. Gerçekten Alp'in hani yeri çok ayrı benim için. Çok verimli, çok güzel zaman geçirdik. Bir de makarna aldım ya, yeterince almadığımı düşündüm. Bakın ben ne yaptım. Şuna bayılıyorum. Sonra truffle'lı makarna aldım bakın.
Yeter nedir kafanda?
Neyi?
Başındaki nedir?
Hangi başımdaki ya?
Açan ne?
Başımda hiçbir şey yok. Neden bahsediyorsun?
Üstündeki ne?
Hangi?
Tependeki ne?
Babaanne hayal mi görüyorsun?
Esin, manyaklaşma.
Gidiyorum, açmaya gidiyorum. Hayır, evde neden böyle bir şey var? Böyle bir model. Nasıldı?